Herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Online Soccer Manager Türkiye'den hepinize sevgiler, selamlar. Hepinize mutlu günler diliyorum azizim. Bugün OSM Türkiye'de yeni bir lig duyurusu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hep söylüyorduk bu zamana kadar. OSM Türkiye'de yazın bir başka oluyor. Kuracağımız ligler çok çekişmeli oluyor. Yaz geldiği zaman akacağız, kopacağız diye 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 bugünlere geldik ve artık zamanı geldi. Arkadaşlar Brezilya 2. ligini kuruyoruz. Transferli bir lig kuruyoruz. Yazın iki farklı lig kuracağımızı söylemiştik. Bir tanesi transferli, bir tanesi transfersiz olmak üzere iki farklı lig kuracağımızı söylemiştik arkadaşlar. Bugün şu an bu videoda transferli lig duyurusunu yapacağım. Bilgilendirmelerin transferli lige dair olduğunu bilin. Transfersiz lig duyurusunu da ayrı bir videoda yapacağım. Bunu da şimdiden söyleyeyim. İkisine birden katılma hakkınız yok. Birine başvuran lütfen diğerine başvurmasın. Tek bir tercih yapmanız gerekiyor. Bunu şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki Brezilya 2. Ligini neden seçtiğimizi açıklamamız gerekiyor. Arkadaşlar en iyi takımla bakın Atletico Paranaense ile en değersiz takım bakın Ferreira FESP nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. 31.4 değere sahip. Yani en iyi ile en kötü takım arasındaki farkın en az olduğu liglerden birisi Brezilya 2. Ligiydi. Ve arasında en tercih edilesi lig Brezilya 2. Lig'ti. O yüzden bu ligi tercih ettik. Olabildiğince transferli ligde herkesin eşit şartlarda olmasını istedim. Çok fazla oyuncu var burada. Mesela herhangi bir takım seçtiğinizde satabileceğiniz, kadronuzu güçlendirmek için birçok aşamadan geçeceğiniz birçok takım var. Birçok oyuncu var, özür diliyorum. O yüzden Brezilya 2. Ligini mantıklı buldum. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler, başarılar diliyorum. Şimdi arkadaşlar katılım süreci nasıl olacak? Onu söylemek istiyorum ama ondan önce söylemek istediğim birkaç bilgilendirme var. Şimdi Brezilya 2. Ligi'nde 20 tane takım var azizim. Ve biz burada ne yapacağız? Arkadaşlar şampiyon olan arkadaşımıza Real Madrid Rüyası isimli futbol kitabını hediye edeceğiz. Çok süper bir kitaptır hocam. Bugünkü Avrupa takımlarının neden bu seviyede olduğunu anlatan bir kitaptır. Yani bu kitabı okumak için sadece Real Madrid'de olmanıza gerek yok. Görüyorum, biliyorum, hissediyorum. Oradan Barcelonalı, Atletico Madrid'li hayranlar ya hocam neden Real Madrid falan diyebilir. Real Madrid Rüyası isimli kitap gerçekten herkesin, her futbol severin, bence her spor severin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bizim hediye ettiğimiz kitapların her biri anlamlıdır. Boş bir kitap hediye etmeyiz. Şampiyon olana bu kitabı hediye edeceğiz. Ödüllü birliktesiniz yani. İlk 8'e giren ve aynı zamanda ligdeki kupayı alan menajerler de Avrupa Ligi'ne katılabilecek. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar bu ligler tamamlandığı zaman, yani transferli ve transfersiz ligimizi tamamladığımız zaman bir de Avrupa Ligi kuracağız. Çok değerli menajerlerin bulunduğu bir Avrupa Ligi kuracağız.
Dolayısıyla sizler sadece şampiyon olmak için değil, ilk 8'e girmek ve ligde bulunan kupayı almak için mücadele etmelisiniz. Yani 5. bitirdiğinizde üzülmeyin, Avrupa Ligi hakkınız oluyor. Bence bu mükemmel bir haber diye düşünüyorum. Bununla birlikte hem şampiyon olan hem de bu ligdeki kupayı alan kişi aynı kişi ise, örnek veriyorum işte Coritiba takımı. Coritiba hem şampiyon oldu hem de ligde bulunan lig kupasını kazandı. Bu sayede ne olacak arkadaşlar? Kuracağımız, bu lig tamamlandıktan sonra kuracağımız Avrupa Ligi'ndeki istediği takımı seçme hakkına sahip olacak. Normalde kura ile belirliyoruz biz takımları ama burada hem eğer ligi alırsanız hem de kupayı alırsanız Avrupa Ligi'ndeki istediğiniz takımı seçme hakkını elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Mükemmel bir lig bizi bekliyor azizim. Canlı yayınlar, videolar, her şey sizin için olacak. Bu lige katılırsanız aynı zamanda bir gelişim göstereceğinizi garanti ediyorum sizlere arkadaşlar. Doğrularınızı söylediğimiz gibi yanlışlarınızı da söyleyeceğiz. Geliştirici çizgi taktiklerine, baskı, stil tempo değerlerine sık sık değineceğiz. Mükemmel bir gelişim ligi olacak aynı zamanda ve tabii ki her zaman olduğu gibi canlı yayınlarımızda sohbet etmeyi de unutmayacağız. Maçlarınızı sık sık değerlendireceğiz. OSM'ye dair her şeyi bu ligde öğreneceğinizi, varsa çok yoğun bilgilerinizi daha da yoğun hale getireceğimizi tekrar tekrar söylüyorum, garanti ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu lig kurulum aşamasına geleyim ben. Birkaç bir şey göstermek istiyorum. Lig kurallarını göstereyim. Hatta başka bir deyişle. Hava şu an çok sıcak. Gerçekten video çekerken zorlanıyorum. Ben burayı bulmaya çalışırken de hatta siz de emek veriyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Evet, Brezilya 2. Ligini kuracağız. Söylediğim gibi bütün takımlar hemen hemen çok yakın. Neredesin Brezilya? Evet, Brezilya 2. Ligi. Peki kurallar ne olacak? Arkadaşlar transfer serbest. Lig ve kupa açık olacak. Bakın kupa kapalı değil, kupa da olacak. Dediğim gibi bunun avantajı hem ligi ve hem kupayı alırsanız Avrupa Ligi'nde takım seçme hakkına sahip oluyorsunuz. Bundan bir ay sonra falan zaten Avrupa Ligi'ndeki takımlar da güncellenir. Yani OSM'de güncellenir bunlar. Antrenman kampı tabii ki kapalı. Gizli antrenman tabii ki kapalı. Kulüp fonu ücreti tabii ki kapalı. Yani Coins'le transfer sitesinden paranız yetmediği zaman oyuncu alamıyorsunuz. Transferler açık. Lig içerisinde kendi aranızda transfer yapımı ile ilgili şu an net bir şey söylemek istemiyorum ama kapalı arkadaşlar. Kendi aranızda transfer de kapalı. Bununla ilgili bilgilendirmeyi daha sonra yapacağım. Sezon öncesi olacak tabii ki de. Zamanlayıcı, yani anında antrenmanları bitirmek kapalı arkadaşlar ve eşya kullanımı tabii ki kapalı. Normalde mevki değişikliği hakkını ben seviyorum ama eşya açık olduğu zaman antrenmanları da hızlandırma şansınız oluyor. Yani oyuncunun reytingini çok hızlı bir şekilde artırabiliyorsunuz. Bu yüzden bunu da kapalı tutuyorum. Bu şekilde ligi kuracağız arkadaşlar, bilginize. Takım seçimi kura ile olacak ve Takımları seçmeden önce bu başvuru aşaması da 1 Ağustos Cuma günü 23.59'a kadar sürecek arkadaşlar. Peki katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar katılmak için öncelikle bu videonun yorumlar kısmına menajer isminizi yazıyorsunuz. Bu videonun yorumlar kısmına menajer ismini yazıyorsunuz. Aynı zamanda ben bu videoyu paylaştıktan sonra bu videonun yorumlar kısmına bir link bırakacağım arkadaşlar. Aynı linki açıklama kısmına da bırakacağım. O linke tıklayıp orada belli başlı sorular var. Oradaki soruları cevaplıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Ben oradaki sorulara verdiğiniz cevapları düşünerek ve YouTube'daki menajer isminizi yazıp yazmadığınızı kontrol ederek sizi bu lige alacağım ya da almayacağım. Katılımcıları da farklı bir videoda veya topluluk kısmından da olabilir bu, duyuracağım. Katılım hakkı kazananlara oyun içerisinden de yine yazacağım arkadaşlar. Bir değerlendirme ölçütümüz var. Orada birkaç tane soru var. Örneğin menajer isminizi yine yazacaksınız. O linke girdiğiniz zaman anket kısmından. Çoktan seçmeli bir soru var. Yine 3 tane soru verdim. O 3 sorudan bir tanesini seçip cevaplayacaksınız. Kanalımızı ne zaman tanıdığınıza dair bir soru var. Bunların her birini yazmanızı, orada cevaplamanızı istiyorum. Bir soruya dahi cevap vermezseniz zaten katılım hakkı elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu şimdiden tekrardan söylüyorum. Transferli lige dair şu an bunları söylememiz yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli, muhteşem bir sezon sizleri bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Anlamadığınız bir yer varsa yine yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Hoşça kalın.